Herkese merhaba. Havalar iyice soğudu. Aralık ayındayız artık. Havalar soğuk olunca da camlarda buğu yapmaya başladı. Arabanın camında yapıyor, kaskın camında yapıyor, gözlük camında yapıyor. Bütün camlarda yapıyor ama en çok gözlük ve arabada, kaskta bizi rahatsız ediyor. Kaskın içinden nasıl buğu yaptığını şu anda görebiliyoruz. Bu buğuyu önlemek için çeşitli spreyler satılıyor. Bu spreyleri ben kullandım ama pek memnun kalmadım. Alternatif bir yöntem buldum. Şimdi o yöntemi deneyeceğiz beraber. Bakalım nasıl olacak. Şimdi kaskın camını çıkarıp 3 eşit parçaya böleceğim bant yardımıyla. Şimdi bir tane tıraş köpüğü alıyoruz. Bildiğimiz jel tıraş köpüğü. Tıraş köpüğünün rakibi olarak da buğu önleyici sprey kullanacağız. Bu spreyi Ford'da bir tanıdığım vermişti. Ford araçlarında kışlık bakım ürünü olarak hediye veriyorlar. Normal bir buğu önleyici sprey, isimsiz. Kask camının başında sprey, orta kısmında tıraş köpüğü, son tarafında da normal cam var. Öylece bıraktık ki aradaki farkı görelim diye. Bakalım hangisi daha az buğu yapacak. Fincanın içine sıcak su koyup kaskın içine yerleştirdim ve buhar oluşmaya başladı. Şimdi gözlük camında da deneyelim. Şimdi de aynı işlemi otomobilin ön camında deneyelim. Test sonuçlarına göre tıraş köpüğü bir adım önde. Videoyu faydalı buluyorsanız beğenin, paylaşın, abone olun. Görüşmek üzere.